Bugün siz zorunlu hizmette atanıyorsunuz. 3 ay sonra sırf erkek olduğunuz için devletten bir celp geliyor. Diyor ki Suriye'de İdlib'de askeri üsse doktor olarak gideceksin. 3 aylık pratisyen hekimsin. Harp cerrahisiyle alakalı yeterince bilgin yok. Travmayla alakalı bildiğin tek şey 3 haftalık ortopedi stajların ve acil nöbetlerin. Ne yapacağım? Askeri üste yeterince bilgim olmadan, o alanın uzmanı olmadan bu vatan için canlarını ortaya koyan kişileri nasıl muayene edeceğim? Ya bu askerin canı bu kadar ucuz mu? Bacağı kopuk bir askere 3 aylık pratisyen hekim ilk müdahaleyi nasıl yapabilir ya?
Bakın, askeri hastanelerin bu ülkede kaldırılması büyük bir ihanettir. Bir daha söylüyorum. Askeri hastanelerin kaldırılması ihanettir. Harp cerrahisi hocam burada ama ben de bir travma cerrahı, genel cerrahi uzmanı olduğum için net olarak söylüyorum. Harp cerrahisi çok önemli bir tecrübedir. Bu tecrübeyle kazanılacak, vakayla kazanılacak, yıllar içerisinde kazanılacak bir birikimdir. Ama siz bunu bir gecede yok ettiniz. Aynı zamanda cephede bulunacak olan doktorun beraberinde bir askeri disiplinle yetişmesi lazım. Sen üniversiteyi yeni bitirmişsin. Hadi seni İdlib'e gönderiyorum ve orada ne yapacağını bilmiyorsun sen. Travma cerrahisi konusunda tecrüben yok. Yeterince birikimin yok. Saha tecrüben yok. Yani askeri alanda vermen gereken bir ayrıca mücadele var. Onu da bilmiyorsun. O bakımdan büyük bir eksiklik. Eleştirinde yerden göğe kadar haklısın. Ben bununla ilgili bir yasa teklifi verdim. Askeri hastanelerin açılması bu ülke için son derece önemli, hayati öneme sahip.